Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Veysel.
Ben Birkan.
Arkadaşlar yine bir video atıyoruz. Uzun zaman olmuştu video atmayalı. Bu videomuz aynen.
İkinci videomuz olacak inşallah. Oğlum bir kere denedik denedik hiç olmadı.
<laughs> Hey lan sus sus.
25 kere denedik yani. O kadar oldu. Cezalandı.
Arkadaşlar bu videoda poşetten kağıtlar çekeceğiz. Bu kağıtların içinde voledir, rövaşatadır, kafa golüdür. Onlar var. Kaleye atacağız. Başlayalım. İlk Birkan çekecek arkadaşlar.
Allah. Niye lan? <laughs>
<laughs> Neyse hadi taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ah. Çek. Allah ne verdiyse. Allah beni ay gözü kapalı gelirse var ya çok şanssız bir. Ya bu ne ya?
Aha! Arkadaşlar göz kapalı şut. Şut çekecek Birkan gözü kapalı.
Çekmeyin lan.
Şunu ayrıca koyayım. Al sen de dursun hatta.
Bitti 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 bitti.
Ver bana. Hadi geç.
En temizden başladık. Nereden çekeceğiz?
Arkadaşlar gözleri kapalı.
Düşeceğim diye korkuyorum.
Vur.
Çekil.
Lan göremiyorum.
Ve biz de onun için yapıyor.
Vur.
Allah ne var?
<laughs> Fail. Başla.
Arkadaşlar gözü kapalı şut. Şut dur. Gözü kapalı. Şut çek.
Tamam.
Top nerede?
Bilmem.
Aha.
Hah. Hadi.
Çekil Veysel.
Gol. Gol.
Gol.
Yemin ederim.
Gol.
Yemin ederim.
Şimdi git topu al.
Tam köşeden. Hadi sen koş.
Ataranın kuralını bozmayalım.
Koş.
Ah boynum acıdı.
İkinci.
Karta geçtik.
Arkadaşlar ikinci karta geçiyoruz. Allah'ım.
İnşallah bir rovaşata gelir.
Gözü yerde. Kafa.
Ya bu ne ya? Ay kolay.
Koy poşeti yerine.
Ben yokum.
Birkan bana orta atacak.
Ha.
Arkadaşlar Birkan'ın orta açma yeteneği olmadığından gel yaklaş.
Dostlar.
Elinle at. Elinle at.
Yaklaş.
Koş.
Nereye geleceğim? Buradan mı açacağım?
Dur.
Hı.
Dur dur. Yuvarlayacağım, Birkan da bana orta atacak öyle.
Bekle. Hangi ha, yuvarlayayım da.
Efendim.
Bekle olmaz.
Vallahi çok kafa vurdu Veysel.
Ya ay. Ama her yer yamak uçuyor ya.
Hadi Veysel.
Tamam. Bir dakika. Aç.
Başlat.
Ve gol.
Yavaş bu.
Gol şimdi değil.
Arkadaşlar üçüncü karttayız. Ben tutacağım. Sen şey yaparsın.
Allah ne verdiyse.
Haydi. Hadi.
Ben değiştirsem.
Haydi.
Voley gelsin.
Voley.
Voley geldi.
Voley çekecek.
Ver.
Ben atacağım.
Ya lütfen.
Yerinize.
Tutma. Arkadaşlar inşallah vuracağım.
<laughs> At hadi voley.
Allah'ım.
Gol. Başla.
Allah'ım. Uzaktan gol.
Evet.
Ama kalede ben varım yani.
Tamam.
Bomboş kaleye atamazsın yani.
Başla.
Arkadaşlar <laughs>
<laughs> Küçücük.
Fortnite dansı yapıyor.
Hadi.
Arkadaşlar uzaktan şutumu çekiyorum.
Altay var kalede Altay. Kime gol atıyorsun oğlum?
Uy, üst direk.
Lan ben de dedim.
Üst direk.
Neyse.
Arkadaşlar üstüne de vurdum, bir de gol attım.
Bu
<laughs>
Şimdi Birkan'da.
direkçi oğlum.
Ah.
Hayır ha.
Bakma.
Bakacağım.
Bakma.
Seç işte seç.
Bitmiş ha. Ne ya?
Ne lan? Uy! Rövaşata. Uyar.
Ne yapayım benim oğlum? Hadi.
Son cezaya da şimdi bak. 2-1. Arkadaşlar Birkan çekebilecek mi bilmiyoruz.
Ölmeye çalışıyoruz işte ya. Ne yapalım?
Durdurduk videoyu, bir denedik.
İyi güzel oldu.
Yani güzel oldu da videoda şimdi olacak mı bilmiyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Başladık. Al bakayım. Sen kendini sektirerek yap.
Yukarı koy.
Evet demek ki gibi.
Tamam. Kale çok küçük.
Oha.
Bu kaleye de küçük diyorsan yani.
Şuradan çekeyim mi?
O direkleri sana.
Her yer çukur.
Haydi hadi sen.
Hadi ha.
Çekiyorum.
Allah'ım. Ya bir şey olmaz, vurur o.
Allah. <laughs> Şöyle alacağım.
Arkadaşlar olacağı benzemiyor.
Bence de.
Bana doğru gelirse kafa vururum.
<laughs>
Arkadaşlar üçüncü denememiz.
Yok olmadı.
4. 4'e geçiyoruz. Hadi.
Senin kale gibi.
Olsun.
Poşet.
Yani artistliğimi de yapayım.
Ah.
Yeniden çekek oğlum.
Gel gel o iş.
Hayır hayır hadi. Kaç kart kaldı?
Son bir kat.
Son bir kağıt mı? Onda.
Çıkmayanı biliyoruz biz. Hiç karıştırmaya gerek yok.
Zaten bir tane alıyor.
Ve topuk.
Topukla gol atma.
Bu mu?
Ha.
Topuğa geçelim. Topuğa geç.
Arkadaşlar
<laughs>
ben şöyle vurma taraftarıyım. Bu da gol değil. Ama arkadaşlar şöyle vur diyor.
Yeniden çekecek. Yok şöyle vuracaksın oğlum. Bak bak. Böyle ellerin üstüne gelip böyle topu vuracaksın.
Ben bunu döverim. Yaptığı harekete bakın. Ulan gol.
Öyle olmayacak bak. Top böyle gelirken böyle yapıp böyle vuracak. Bence de ama.
Sen at, sen at.
Hayır karşı çünkü.
<laughs> Topuğa geç.
Arkadaşlar bir de aramızda şöyle bir karar aldık. Son kalana da yani Birkan şu buradan üst direk vurmaya çalışacağım.
Oğlum oradan üstüne vuramaz zaten ipin dedi. Deneyeyim.
Deneyeceğim lan. Dur, çekil.
Hadi.
Bekle.
Ama çok yakın gidiyor.
Sen niye aldın?
Dibine girersen olur.
Buna ben çok uğraşacağım ya.
Arkadaşlar topuğa geçiyorum.
Lan oğlum çok az.
Videoda olmasak var ya.
Oo, büyük bir başarı.
Bir daha yapacağım.
Gol. Gol değil.
Ya ver şunu ya.
Vallahi olmuyor.
Oldu arkadaş. Arkadaşlar şimdi Birkan'ın üst direk vurma cezası.
Vurun.
Sona kaldığı için.
Geç arkaya geç sen.
Mantıklı. Topu uzatacağım yoruldu.
Hadi. Hadi Birkan. Uy!
Helal.
Tam direkt.
Tek. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı,
Ve like atmayı unutmayın.
kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.